Ya hadi kardeşim, biraz çabuk olun. Elinizi çabuk tutun ya. Bir an önce söyleyin şu kızın yerini.
Şu anda operatör şirketle temasa geçtik başkomiserim. Cevabın gelmesi birkaç dakika sürebilir.
Başkomiserim. Sofia'nın eşkalini bütün ekiplere anons ettirdim.
Aferin, tamam. Tamam.
Maalesef bu numaranın yerini yarından önce tespit etmemiz mümkün değil başkomiserim.
Yarından önce mi? Niye?
Çünkü bu numara Yunanlı bir mobil telefon operatörüne ait. Anca yarın Yunanistan'da mesai saati başlayınca bilgi talebinde bulunabiliriz.
Ben yarına kadar beklemem kardeşim. Küçücük bir kız İstanbul sokaklarında tek başına geziyor.
Çok üzgünüm başkomiserim.
Gel, gel. Ne yapacağız Engin? İstanbul'da adam aramak, samanlıkta iğne aramak gibi bir şey. Nereden bulacağım ben bu kızı ya?
kırk üç elli birden merkeze. Az önce bildirilen kayıp kızın eşkaline uyan bir kız bulundu. Tamam.
Devam et kırk üç elli bir. Dinliyoruz, tamam.
Eşkali tekrarlıyorum. on altı on yedi yaşlarında. Sarı saç, buğday ten, açık kahverengi göz.
Hı. Hı.
Tamam.
Doğrudur kırk üç elli bir. Kızın yerini bildirin, tamam.
Kemerburgaz yolu, kemerlerin altında. Tamam.
Kemerburgaz mı?
Biz güvenlik şeridini çektik. Olay yeri inceleme ekipleri gelene kadar kimseyi cesede yaklaştırmıyoruz. Tamam.
Ceset mi? Ne, ne cesedi ya? Sen kimin cesedinden bahsediyorsun kırk üç elli bir?
Eşkale uyan kızın cesedi. Tamam. Önce tecavüze uğradığını, sonra öldürüldüğünü düşünüyoruz. Üzerinden hiçbir kimlik çıkmadı. Yakınlarına ulaşmaya çalışıyoruz. Tamam.